Dokuz tane gencimiz çok masum. Yani e, hak tarifine belki birazdan gireriz ama insan hak tarifinde protesto eylemi çok en doğal hak. Yani insanlar protesto edebilmeli. Hele gençler çok daha rahat edebilmeli. Bunun içerisinde Cumhurbaşkanı da dahil.
Ama tutuklandılar.
Eğer bir hakaret yoksa, eğer bir fiziki uygulama yoksa bunlar çok masum şeyler. Ama dokuz tane kardeşimiz apar topar tutuklandılar. Çok enteresan bir şey söyleyeceğim İlker Bey. Tutuklanan çocuklarımız, bunlar daha gencecik yavrular. Tutuklanan çocuklarımız karakolda on sekiz saat aç bırakıldılar. Daha da enteresan bir şey söyleyeceğim. Tutuklanan başörtülü kızlarımızın başörtüsü cezaevlerinde kesildi ve başlarını örtmeyle alakalı zor durumda bırakıldılar. Ziyaretçiler geldiğinde zar zor böyle ufacık bir parçayla başlarını örtme durumunda kaldılar. Bunu kim yaptı? AK Parti iktidarı döneminde yaptı. Dindar nesil yetiştireceğini iddia eden AK Parti döneminde yapıldı. Nas üzerinden siyaset yapacağını iddia eden AK Parti döneminde yapıldı. İmam Hatiplerin, ilahiyat fakültelerinin, Kur'an kurslarının sayısının arttırdığını iddia eden ki artırdı. AK Parti tarafından yapıldı. Ve bugün bu zulmü yapanların babaları yirmi sekiz Şubat döneminde mağdur insanlardı. yirmi sekiz Şubat döneminde mağdur olan insanların evlatları bugün yeni mağdurlar oluşturuyorlar. O günkü zulmü, o gün mağdur olan babaların evlatları bugün o zulmü yapıyorlar maalesef.
yirmi sekiz Şubat zulmü mü yaşatıyorlar?
yirmi sekiz Şubat'ta onu tarif ediyorum. yirmi sekiz Şubat'ta da başörtüsünden dolayı e, insanlar e, mecliste hatırlayın e, Merve Kavakçı atılmıştı.
Bugün yine yirmi sekiz Şubat'ı mı yaşatıyor yani AK Parti?
Aynen, aynen maalesef o süreci yaşıyoruz. Bunu söylediğimizde alınganlık yapıyorlar ama ben yine veriye dayalı konuşuyorum. dokuz tane genç çok masum bir şekilde çıkmışlar, ya petrol sevkiyatını durdurun demişler. Ve bu gençleri on sekiz saat
Cumhurbaşkanı da yavrum onların diliyle konuşmayın diyor. Yani babacan bir yaklaşım var.
diyor. Kesinlikle, ama alt tarafa geldiğimizde e, durumun hiç de öyle olmadığını görüyoruz. E, on sekiz saat aç bırakılan genç var. Cezaevinde başörtüsü kesilen, başörtüsü ufak bir parça haline getirilen e, kızlarımız var maalesef.